Merhaba arkadaşlar. Beden Eğitimi Öğretmenliği'nin 2023'teki kontenjanları, atamaları nasıl olabilir? İhtimaller ne doğrultuda ilerler? Bunlar üzerinde konuşacağız, yorumlarda bulunacağız. Öncelikli olarak 2021 ve 2022 testlerine ait ÖABT sayısal bilgilerine, istatistiklerine bakalım. 2021'de 26.346 kişi sınava girmiş. 2022'de 21.881 kişi sınava girmiş. Yani yaklaşık olarak 5000'lik bir erime söz konusu. Yani bir kısmının havlu attığını söyleyebiliriz. Bir kısım beden eğitimi öğretmeni arkadaşımız havlu atmış. Yani sınava girmekten vazgeçmiş, pes etmiş diyebiliriz. Bu kadar da atama olmadığına göre, bu yılma 5000 bir anda erimeyeceğine göre bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi netlerine bakalım. 2021'de 29 nete sahipti. 2022'de 20 nete düşüyor. Yani en çok neti azalan branşlardan birisi diyebiliriz. Yaklaşık olarak 9 net alandaki ortalama net sayısı 9 net azalmış diyebiliriz. Yani beden eğitimi öğretmeni arkadaşlarımız için sınav zor geçti yorumunda bulunabiliriz. Ve standart sapmada arkadaşlar 2021'de 12'ymiş, 10 doğruya 12 net olarak standart sapma var. Burada da 10 doğruya 12,5 olarak var. Yani doğru sayılar ve net sayısı standart sapma kısmında çok da bir değişiklik göstermemiş. Şimdi buradan arkadaşlar atamalarına bir bakalım.
Şimdi tabloya baktığımızda arkadaşlar, yani burada bakınız, 640-650 atamada 81.73'e gelmiş puan. Bu senede yani 82 puan olan arkadaşlar buralarda, şuna da bakalım bir. Evet arkadaşlar, yani şu anda mesela geçen yıl 650. olan kişinin 81.73'müş puanı. Bu senede 650 sıralamaya sahip birinin puanı 82. Yani bir miktar puanlar artmış diyebiliriz ama beden eğitiminde genel olarak aynı arkadaşlar. Puanlar aynı civarda seyrediyor. Böyle bir durum var. Şimdi kontenjanlara gelecek olursak en sonuncusunda arkadaşlar 288 aldı 20 binde. Yani %1,5, %1,5'luk bir dilimdi bu. 351'de neydi arkadaşlar? Burada da 15 binlik bir alım olmuştu. 15 binde %2 arkadaşlar. Dediğimiz gibi 15 binde %2, 2,5 civarında almıştı. Yani 1,5, 2,5'tan 1,5'a bir düşüş yaşadı. Daha önceki yıllara baktığımızda burada arkadaşlar tabii ki de okul öncesinin bir kırpma olayı beden eğitimi öğretmenliğinde de oldu. Okul öncesine bir hayli fazla kontenjan verilmişti. Bildiğiniz üzere 7500. O beden eğitimi öğretmenliğini de ister istemez etkiledi. Diğer branşları etkilediği gibi. Burada da 15.000'de %2,5 aldı.
15.000'e oranla %2,5'tu. Burada arkadaşlar 20.000'de %2,5 aldı. Yani aslında burayla burası yani eşit diyebiliriz arkadaşlar. Yani şu iki kısmı %2,5. 20.000 aldı. Burada fazlaydı. Burada %4 civarındaydı. Ama şu bir gerçek, sürekli düşüşte. Yani sürekli düşüşe geçmiş. Daha aşağıya bakacak olursak burada yine arkadaşlar yine 20.000'de %4, %4 şeklinde devam etmiş. 2,5'a düştü, 2,5'a düştü. Burada da 1,5'a düştü. Şimdi bir sonraki atamada nasıl olur? Gelin beraber bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, Şubat'ta 20.000 alım olduğunu varsayarsak ve okul öncesine yine yüksek kontenjan verileceğini düşünürsek, burada arkadaşlar yine 400 civarında %2'lik bir kontenjan geleceğini öngörüyorum ben beden eğitimi öğretmenliğine. Çünkü ihtiyaç da hala daha devam ediyor. Fakat 50.000 olursa bunun 10.000'ini okul öncesi öğretmenliğine verdiklerini düşündüğümüzde ve 40.000'ini diğer branşlara dağıttıklarında arkadaşlar burada 800-900 civarında bir kontenjan gelebilir beden eğitimi öğretmenliğine. Yani şöyle de diyelim, seçim öncesinde de atama yapılırsa eğer 15.000'lik bir atamada 300-350 civarında, 20.000'de de 400 civarında yine bir kontenjan gelme durumu var beden eğitimi öğretmenliğine. Peki en iyi ihtimalle ne olur sıralamalar? 50.000 Şubat'ta yapıldığında 900'ü buradan alsak, 20.000'de seçim öncesi yapıldığını varsaysak, yani 1300. Sıralara kadar, yani en iyi ihtimalle 1300'e kadar arkadaşlar gelme durumu var. En iyi ihtimalle. En kötü ihtimalle ne olur? Şubat'ta 400 aldığını varsayalım. Şubat'ta 400 ve seçim öncesi de 300 aldığını varsaysak toplamda 700 yapar en kötü ihtimalle arkadaşlar.
Yani maalesef okul öncesine, yani o 6-7 binlik arkadaşlar verilen kontenjan diğer bölümlerden kırpılıyor. Yani işin gerçeği bu. Yani orayı arttırmak için yani matematiksel olarak da bu şekilde olması gerekiyor zaten. Yani bir yeri arttırmak istiyorsanız bir yerden azaltmanız lazım ve diğer tüm branşlarda bu azalma hissediliyor. Yani çünkü sen en kötü ihtimalle burada %2,5'u var. Burada %4'ü var. Hadi %2,5 yani. Şu iki dönem %2,5 aldı. Yani hadi 2,5 alsın, 20 binde 500 alması gerekiyor. Ama 500 alması gerekirken okul öncesinden dolayı maalesef alamıyor. Yani 40 binde %2,5 aldığında 1000 yapar. 1000 alması lazım. Alamıyor. Maalesef. Maalesef. Ama dediğim gibi arkadaşlar, burada hepimizin mücadelesiyle olacak bir şey. En azından sosyal medyayı etkili bir şekilde kullanabiliriz ve yerinde de mitingler olduğunda müsait olan arkadaşların katılması en azından bu sesin çığ gibi büyümesine yardımcı olur. Bu da biliyorsunuz ki atamalarda önemli oluyor. Bu etkili sesin duyulması atamalar açısından önemli. Bu yıl seçim yılı. O yüzden dolayı her şeye gebe bir yıl. İyi atamalar gelebilir. Dediğim gibi yani Şubat'ta bir atama, seçim öncesi bir atama olabilir. Yani zor değil arkadaşlar bu. Olma ihtimali var. Ve bu şekilde olursa bir tane de Eylül ayında olacak. Yani oraya hiç girmiyorum bile. Eğer o da olduğu zaman müthiş bir şey olur. Yani çünkü biliyorsunuz bu seçim öncesi olmadan önce ne oluyordu geçen yıl giren arkadaşlarımız? Öncelikli olarak Şubat atamasından faydalanmışlardı sınava girenler. Daha sonra Eylül'de de faydalandı. 2021 puanlı arkadaşlarımız. Hem Şubat atamasında Kontenjandan yararlandılar. 2021 puanlılar. Hem de 2022'deki atamada 2021 puana sahip olan arkadaşlarımız atandılar. Yani Şubat ve Eylül olmak üzere iki tane atamadan faydalandılar. Hem 2021 Eylül yani Şubat'ta olmuştu hem de 2022 Temmuz yani Eylül'de olan. Eğer böyle olursa arkadaşlar bir burada, bir burada, bir tane de Eylül'de olmak üzere 3 tane atamadan faydalanmış olacaklar. Ve bu gerçekten yani atandın atandın yılı derler ya. Yani bu yılda atanamazsan bir daha atanman zor derler ya. Öyle bir yıl, yani şanslı bir yıl, güzel bir yıl atanmak için yani tüm koşullar mevcut. Saha ve zemin uygun arkadaşlar. Yani bu şekilde umarım herkesin hakkında hayırlısı olur diyelim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.